Size acayip bir tekne gezdireceğim. Fiyatı yaklaşık on sekiz milyon euro. Türkiye'de üretiliyor. Numarine otuz yedi X P. Bir yüzme platformu oldukça büyük. yedi tane kabin varmış. Böyle arkaya da genelde biz Beach Club diyoruz. Teknenin ön tarafıyla arka tarafının ayrıldığı bir alan geliyor. otuz yedi X P'nin havuzluğuna geldiğimiz zaman devasa bir oturma alanı var. Gördüğünüz gibi burada on beş kişi rahat rahat yemek yiyip keyif yapabilirsiniz. Hemen yine havuzlukta güzel de bir bar alanımız var. Hemen iskele tarafımızda da bir otuz iki X P var. Daha önceden de videosunu çekmiştik. Bir de otuz X P var. Bakın hemen burada size yürüyüş yollarını, yürüme yollarını gösteriyorum. Evet, iskele tarafında yine bir bordalamak için kapımız da var. Bakalım içeride bizi ne bekliyor? Evet. Alt güverteye geldik. Harika bir oturma alanı, şık bir tasarım. Burada da kocaman bir televizyon var. Oturma grubunun tam karşısına konumlandırılmış. Her şey özel olarak tasarlanıyor. Numarine gerçekten Türkiye'yi ve Türk denizciliğini, Türk tekne üreticiliğini çok iyi temsil ediyor. Hemen gördüğünüz gibi yine burada devasa bir oturma alanı var. Güzel de bir, e, yemek masası yapmışlar. Mutfakta gördüğünüz gibi bir evin mutfağından çok daha büyük. İç mekanı gezmeye devam edelim. Sancak taraftan yürüyoruz. Burada bir D-head günlük tuvalet var. Gördüğünüz gibi baş taraftaki kabinde acayip büyük ve konforlu. Çok güzel bir dinlenme koltuğu yapmışlar ve bu dinlenme koltuğundan denizin güzelliğini görebiliyorsunuz. Üst güverteye çıkıyorum. Burada koca bir, e, dümen mahalli var. Gördüğünüz gibi dümen mahallinde kaptanın tüm konforu düşünülmüş. Yine dinlenme alanları var. Bakın size acayip güzel bir alan daha göstereceğim. İşte burası hakikaten müthiş. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Burada vinç yardımıyla teknenin botunu ve tenderını da buraya koyabiliyorsunuz. Deniz oyuncaklarını koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi vinç de burada. Bir güvertemiz daha var. Bakın size ne göstereceğim. otuz yedi X P'nin içerisinde üçüncü güvertedeyim. Yani teknenin en tepesinde Flybridge'in olduğu yerdeyim. Bir jacuzzi'miz var. Yine harika bir oturma alanı. Bar taburelerinden anlayacağınız gibi bir bar taburesi, bir grillimiz var. Kullanabilmenin keyfini yaşayacağınız bir dümen mahalli. Evet, Numarine otuz yedi X P'nin baş tarafındayım. Bakın bütün, e, hidrolik sistem Data Marine imzalı. Biz hatırlayacaksınız daha önceden Data Marine'de çekmiştik. Bir Türk markanın yine bir Türk markayı teknesinde kullanıyor olması bizi de mutlu ediyor Türk denizciliği açısından.